العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لا تبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. العين تناديني فدعيني أماه دعيني.
Nasıl diyeyim, koronavirüsü ortaya çıktıktan sonra İran menşeli bazı bid'at ve hurafeler gittikçe bizim toplum içerisinde yayılıyor. Diyorlar ki işte efendim benim de kulağıma geldi. Hatta birkaç insan bununla alakalı bana sorular sordu. Diyorlar ki efendim Bakara suresi içerisinde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kılı bulunmuş da o kılı o suya koyup sonra onu içene işte efendim koronavirüsü bulaşmıyormuş. Bunun gibi böyle uydurma, hurafe, bid'atlar ortalıkta geziyor. İşin garip yani böyle özellikle bu hikayenin menşesi, kökeni İran'dır. İran'da çıkmış ve bugün de Çin'den sonra en çok virüsün yayıldığı ikinci ülke olarak İran'ı biliyoruz. Eğer gerçekten onların dediği doğru olmuş olsaydı zaten o topluma hiçbir şekilde bu hastalığın bulaşmaması lazım. Bir de ikinci bir husus, İslam tarihi boyunca Peygamber aleyhissalatü vesselam sakalının veya bir kılının Kur'an içerisinde bulunduğuna dair bir rivayet yok. Böyle bir şey tamamen uydurma, şeytani. Hatta Nebi aleyhissalatü vesselam ta'an dediği şeytanın dokunması, şeytanın hilesi, alayı ve aldatması olarak tarif ediyor. Biz taun hastalığıyla alakalı olarak Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bize sahih hadisler ulaşmış. Aleyhissalatü vesselam ahir zamanda kıyamete yakın bir dönemde vebaların, taun dediğimiz salgın hastalıkların vuku bulacağını, bunun sebebinin Allahu Teala isyan eden zina, fuhuş, esrar, eroin buna benzeyen her türlü kötülük ve şerrin bir toplumda yayıldığı zaman Allahu Teala oranın kötülerine, oranın sapıklarına, zalimlerine bir ceza olarak verdiğini söylüyor. Hatta sahih hadiste Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ta rivayet olunan sahih hadiste de Sahih Buhari ve Müslim müttefikun aleyhim veriyor. Aleyhissalatü vesselam şöyle diyor. Diyor ki ve an Ayşe radıyallahu anha enneha se'alet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sordum. Neyi sordum? Ani ta'uni. Taun hastalığını. Yani taun hastalığını bugün koronavirüsü veya Ebola veya buna benzeyen işte AIDS veya ne derseniz deyin insanlar içerisinde bulaşıcı bir zamanlar domuz gribi, sonra deli dana, ondan sonra başka başka isimlerle hastalıklar sürekli çıktı ve toplum içerisinde muazzam kuşku, endişe, korku, panik havası estirtti. Aleyhissalatü vesselam'dan bundan sorduğunu söylüyor. فَأَخْبَرِهَا اِنَّهُ كَانَ عَذَابٌ يَبْعَثُ اللّٰهَ تَعَالَى عَلَى مَنْ يَشَاءُ diyor. Bu diyor Allahu Teala isyan eden, bagi olan, zalim olan, nefsini kendine Rab ve ilah haline getirmiş, af buyurun uçkuru peşinde, para peşinde koşarken Rabbinden, dininden Gafil kalanlara Allahu Teala'nın bir cezası olarak Allahu Teala vebaları toplumlara sirayet ettiğini, toplumlar içerisine yayıldığını söylüyor. Ondan sonra fecealehu'llahu Teala rahmeten lil müminin. Aynı keza mümin olan namazıyla, ibadetiyle, güzel amelleri ve vasıflarıyla Allahu Teala hakkıyla teslim olmuş olan kullar için ise o Allah'ın rahmetidir. Neyin rahmetidir? Sonuçta biz bu dünya hayatına ne olarak geldik? Bir imtihan amacıyla gönderdik. Allahu Teala kalu bela gününde bizi yoktan var etti. Adem Aleyhisselam'ın denasından, geninden, sülbünden çıkardı. Bizi yeryüzüne bir imtihan için, sınama için göndereceğini söyledi. Ondan dolayı elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hep birazdan kalu bela dedik. Evet, hiç şüphesiz Rabbim sen bizim Rabbimiz, ilahımız, bizi yoktan var edensin, bizim üzerimizde hak sahibi olan sensin diyerek teyit ettik. Allahu Teala da bizi bu dünya hayatına bir imtihan için gönderdi. Bu imtihanın amacı, gayesi nedir? Hakkı batıldan, doğruyu yanlıştan ayırmak, zalimi adaletli insandan ayırmak, tabiri caizse masiyet sahibiyle mümin olan insanın vasıflarını, nitelikleri, her şeyleri birbirinden ayırmak için Allahu Teala dünya insanı gönderdiğini söylüyor. İşte Rabbül Alemin Peygamber aleyhissalatü vesselam'a demek ki Cibril-i Emin gayri matluvah ile haber vermiş ki Allah'ın Resulü diyor ki taun hastalığı, yani tabiri caizse korona virüsü veya Covid-19, Birleşmiş Milletler Dünya Sağlık Örgütü'nün taktığı ismiyle Covid-19 virüsü, Allahu Teala'nın zalimlere, kafirlere baktığınız zaman dünyada genelde taunun aşırı bir şekilde yayıldığı, başta Çin, sonra İran ve müstekbir Amerika. Baktığınız zaman bunlar yeryüzünde en çok kan döken, en çok zorbalığa sebep olan Çin, Doğu Türkistan'da 35 milyon üzerinde mazlum mustazafı akla alınmayacak vahşet ve cinayetlerde bulundu. Milyonlarcasını son 80 sene içerisinde sistematik bir şekilde işkencelerde öldürerek, infaz ederek, onların kızlarını, çocuklarını, evlatlarını gasp ederek götürüp Çinleştirmek, İslam'dan koparmak girişimlerinde bulundu. Kibirlerinin neticesinde Allahu Teala geçmişte Nemrud'a gönderdiği o sineğin mislinin, mislinin, mislinin belki mikroskop ile ancak görünecek kadar küçük bir virüsle onları da alaşağı ederek kibirlerini, saltanatlarını, her şeylerini yerle bir etti. Aynı keza İslam coğrafyası içerisinde en çok bid'a çıkaran ve en çok Peygamber aleyhissalatü vesselam'a iftira atan, Peygamber aleyhissalatü vesselam üzerinden akla alınmayacak uydurma şeyleri yapan İran'a da Allahu Teala onların kendilerince kutsal gördükleri ilim merkezi kabul edilen, yani Kum şehrinde Allahu Teala bu sefer virüsü onların mollaları arasında çıkardı. Onların içerisinde çıkardığı yayılma sebeplerinin başında onların bid'atları geliyor. Çünkü onların hocaları dedi ki efendim işte bu geçmiş ölmüş velilerin, evliyaların türbelerini yalarsanız ne olurmuş? O virüs size sirayet etmez. Tabi doğal olarak o virüs kendisine bulaşmış adam da gitti o duvarları yaladı. Olmayan da yaladı. Hepsine bulaştı. Binlerce insana bulaştı söyleniyor. Ahmakça batıl şeylerin sonucunda ne oldu? Kendi elleriyle kendilerini ateşe attılar. Ondan dolayı Nebi aleyhissalatü vesselam Taun hastalığıyla alakalı böyle bir değerlendirmede bulunuyor ve diyor ki Allahu Teala ancak müminler için onu ne yapar? Onların günahlarının affı için bir sebep kıldığı gibi zalimlerin, bid'atçıların, sapıkların da bir azap şekli olarak onları cezalandırdığını söylüyor. Ondan dolayı mesela efendim Bakara suresini açıyoruz da içinden biz tüy bulduk. Götürün kardeşim, gen kurumları var yani, götürün bakayım kimin geninden kimin kılınmış. Muhakkak ki her insan kitap okuduğu zaman, bir şey açtığı zaman içine mutlaka ya saçından, sakalından, kirpiğinden bir parça tüy düşer yani. Her kitapta Kur'an-ı Kerim'in içinde mutlaka mutlaka ve mutlaka tüyler, kıllar düşmüştür. Yani bunun Peygamber aleyhissalatü vesselam'la kesinlikle bir alakası yok. Zaten Nebi aleyhissalatü vesselam sahih hadislerinde de diyor kim benim adıma bir yalan uydurursa onu reddedin. Aynı keza kim İslam'da olmayan bir bid'at uydurursa onu da reddedin. Hatta gene Hazreti Ayşe annemizden meşhur olarak bize ulaşmış ve her seferinde bid'at kavramını dinde uydurulan, uydurma, saçma sapan, cahilce bid'atlar, cahilce adetlerden bahsettiği zaman aleyhissalatü vesselam men ahdâse fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve red. Kim şu bizim dinimizde olmayan, istiyorsanız işte Bakara suresinde kıl bulunmuş, peygamberin tüyüdür, peygamberin sakalıdır. Zaten İslam hukukunda tüyden kıldan da medet ummak bir kere yanlış bir şeydir. Bir mümin, bir Müslüman İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in der. Ancak Allahu Teala'dan yardım ister. Ancak Allahu Teala'nın sığınmasına sığınır. Ancak Allahu Teala'nın ona şifa verme vasfını ister ve talep eder. Onun dışında neyde şifa ararsa batılda aramış olur. Bu bir gerçek ve hakikat. Ve İslam tarihinde de böyle bir saçma şeyi de ilk defa ben son 15-20 gün içerisinde duymaya başladım. Çünkü nerede bir paragöz, nerede bir çıkarcı varsa bir şeyler uyduracak, bunu dine atfedecek, millette heyecan yaratacak, birileri koşacak, bakacak. İnan gidin Kur'an-ı Kerim'i karıştırın, 50 tane tüy bulursunuz. Neden? Çünkü Kur'an okuyan bir insan veya kitap okuyan bir insandan mutlaka ya kirpiğinden, ya kaşından, ya gözünden bir yerinden bir kıl, bir tüy düşer yani. Hiç açmayan adam da tabiri caizse baskı sürecinde belki daha tabiri caizse Nebi aleyhissalatü vesselam şeytan insanları bid'atlara ve batıl olan şeylere alıştırmak uğruna kendi bile gider bir kıl koyar ki o adam böyle bir batıla, bir bid'ata inansın. Onun peşinden koşsun, saçma sapan işlerle uğraşsın. Onun için her zaman unutmayın, biz ehli sünnet ve cemaate göre bid'at kavramını kabul etmeyiz. Yok efendim peygamberin sakalı, peygamberin kılı, peygamberin sakal suyuyla yoğrulmuş, lokummuş ve peygamberin sakalının suyuymuş, bereketiymiş gibi bir şey söz konusu değil. En önemlisi Peygamber aleyhissalatü vesselam sakalına dair bir şey yok. Bildiğimiz kılları var. Onlar da camların içerisinde açma şansları bile söz konusu değil. En önemlisi yani Kur'an-ı Kerim içerisinde peygamberin tüyünün, kılının girmesinin ne anlamı var? Bunu da insanın kendisine sorması gerekiyor. Onun için Nebi aleyhissalatü vesselam dinde olmayan bir şeyi icat eden, uyduran her kim olursa olsun onun bid'atı kabul edilmez. Nebi aleyhissalatü vesselam başta Hutbetül Hace'de okuduğumuz üzerine Diyor kulle bid'atin dalale. Bütün uydurulan şeyler dalalettir ve kulle dalaletin finnar diyor. Bütün dalalet sahipleri de uydurdukları şeylerle beraber ateşe girer, ateşi hak ederler. Ondan